Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar diliyorum herkese. Evet sevgili arkadaşlar, haftanın sonuna doğru yaklaşırken bu hafta için önemli olan iki tarih ve iki saat vardı. Birincisi salı akşamı saat yirmi iki itibariyle yüz yirmi saatlik ateşkes sürecinin nasıl sonuçlanacağı hususuydu. Bu konuyla ilgili herhangi bir sorun yaşanmadı ve süreç planlandığı gibi işlendi ve sonuç itibariyle dolar T L'ye bu olumlu yansıdı. E, ardından ikinci önemli süreç işte e, bugün itibariyle saat on dörtte Merkez Bankası'nın açıklayacağı para kurulu e, toplantısının e, sonucu olarak faiz kararı vardı ve Merkez Bankası yine beklenenden daha fazla bir faiz indirimi yapmak suretiyle politika faizlerini yüzde on altı buçuktan yüzde on dört seviyesine, yani iki yüz elli baz puanlık bir indirimle e, sonuçlandırmış oldu. Evet değerli arkadaşlar, piyasanın medyan beklentisi genellikle yüz puan civarında bir indirim olması yönündeydi. Her ne kadar e, bu operasyon veya harekat konusuyla ilgili olarak kafalar bir miktar karışmış olsa da acaba merkez bu şartlar altında faiz indirimi pas geçer mi gibi düşünceler bir ara akıllara gelmiş olsa da daha sonraki gelişmeler malumunuz üzere oluşan iyimserlik ve dolar T L'deki E, geri çekilmenin e, paralelinde Merkez Bankası'nın elinin güçlendiği şeklinde bir yorum ortaya çıktı. Ama yine de yüz elli puan civarında, yüz yüz elli puan aralığında bir faiz indirimine daha çok itibar edilmekteydi. Benim de şahsi kanaatim yüz yirmi beş puan civarında bir e, indirimin olabileceği, en fazla yüz elli puan civarında e, bir faiz indirimi olabileceği yönündeydi. Ancak merkez iki yüz elli puanlık bir faiz indirimi yaptı. Arkadaşlar, merkezin daha önce yapmış olduğu dört yüz yirmi beş ve üç yüz yirmi beş puanlık faiz indirimlerine Merkez Bankası'nın yorumu önden yüklemeli faiz indirimleri yapıyorum veya yapacağım şeklindeydi. Önden yüklemeli, yani şok faiz indirimleriyle ee, evet önümüzdeki süreçte faiz indirimlerine devam edeceğim ama ilk etapta yüksek seviyede indirimler yapacağım, ardından daha düşük volümlerle indirim yapacağım şeklinde bir algı ortaya çıkmıştı ve tabii ki enflasyon oranlarındaki gelişmelere bağlı olarak. Ee, ben de son analizimde hatırlayacağınız üzere Merkez Bankası ilk indirimini dört yüz yirmi beş, ardından üç yüz yirmi beş şeklinde yaptıysa üçüncü indirimin biraz daha düşük olması gerektiğini vurgulamıştım. Ee, ama yine de iki yüz elli puanlık bir faiz indiriminin şahsım adına yüksek bir faiz indirimi olduğunu, hemen hemen bütün piyasa analistleri tarafından da yüksek bulunan bir oran olduğunu söylemem gerekiyor. Zira bu konuda artık bu önden yüklemeden çıktığını ve e, önü arkası belli olmayan bir faiz indirim politikası şeklinde olduğunu yorumlayan analistler olduğu gibi, e, merkezin kararının hemen ardından e, son derece e, takdir ettiğim bir ekonomist olan Sayın Profesör Doktor Selva Demiralp E, hocamın e, yapmış olduğu bir açıklama vardı. B B C'ye vermiş olduğu bir beyanat. Kendileri Koç Üniversitesi'nin e, bir akademisyenidir ve takip etmenizi özellikle e, önerebilirim. Konulara son derece realist yaklaşımları olan, e, bilgisiyle, tecrübesiyle asla e, söz edilemeyecek seviyedeki e, bir uzman kişidir. Sayın Selva Hocam diyor ki enflasyonu düşürme aşamasında, daha doğrusu faizleri indirme aşamasında uygulanan politika enflasyon inecek veya inmesini bekliyoruz, bu sebepten dolayı faiz indiriyoruz şeklinde olmamalı. Eğer ki siz faizleri indirmek istiyorsanız önce enflasyonu düşüreceksiniz, ardından faizleri indireceksiniz şeklinde bir açıklama yapıyor ve bunun çok ciddi bir iktisadi gerçeklik olduğunu ifade ediyor. Zira siz enflasyondaki düşüş beklentilerinize bağlı olarak faiz indirimi kararlarınızı açıklarsanız bir sonraki aşamada enflasyonda oluşabilecek yukarı yönlü bir atakta yeniden bu istikrarınızı bozup faizleri artırmak durumunda kalırsınız ve bu da bir merkez bankası olarak güvenirliğinizi ciddi şekilde sarsacak, size olan inancı sarsacak olan bir faktördür. Yine verilen bu karar ardından yabancı basın veya yabancı ekonomistler ne diyor diye şöyle bir bakındığım zaman ise yanlış hatırlamıyorsam Rabobank ekonomistlerinden birisi, şu an ismini hatırlamıyorum. Kendisine yöneltilen soruda Merkez Bankası'nın iki yüz elli puan tarzında bir indirim yapmasını nasıl yorumluyorsunuz şeklindeki bir soruya şu yanıtı verdi. Evet dedi, böyle bir puan, bu oranda bir indirim geldi ama bu konuda söyleyebileceğim tek şey var. Yeni Merkez Bankası Başkanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın faizleri indirmek amacıyla görevlendirmiş olduğu bir kişidir. Biz bunu anladık dedi. Yani Merkez Bankası'nın tek görevi olarak faizleri indirmek şeklinde görevlendirilmiş olduğu gibi bir açıklamada gerçekten enteresan geldi. Evet arkadaşlar, faiz e, indirim kararının ardından daha önceki dört yüz yirmi beşlik ve üç yüz yirmi beşlik faiz indirimleri sonrasında dolar T L'de ilk yarım saat içerisinde bir geri çekilme eğiliminin olduğunu ve sonrasında da zayıf bir seyrin hakim olduğuna tanık olduk. Bugünkü iki yüz elli puanlık artış bir manada Merkez Bankası'nın artık önündeki marjların daraldığı, yıl sonunda yani Aralık ayında yapacağı toplantıda faiz indirimi yapabilecek imkanı veya sahasının kalmadığı veya çok çok daraldığı e, noktasında bir karamsarlık yarattı ve dolar T L'de hafif bir kıpırdanışa sebebiyet verdi. Arkadaşlar altını özellikle çizmek istiyorum. Hafif bir kıpırdanışa sebebiyet verdi diyorum. Zira bu karar öncesinde beş yetmiş dört yetmiş beş aralığında olan dolar T L kararı mütakip en yüksek olarak beş yetmiş yedi doksan beş yetmiş sekiz seviyesine ulaşabildi. An itibariyle de beş yetmiş altı civarlarında bir seyir ile hareket etmekte. Yani Merkez Bankası'nın beklenenin ötesinde bir faiz indirimi yapmış olmasına rağmen e, gördüğümüz şu ki e, dolar T L'de çok büyük bir kıpırdanış olmadı. Hani okuyorsunuz ya sürekli efendim Merkez Bankası şok bir faiz indirimi yapacak. Evet, yani beklenen yüz yüz elli puan civarındaydı ama iki yüz elli puan için de çok şok diyemeyiz. beş yüz altı yüz puanlık indirim bekleyenleriniz vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla bu tablo dahilinde dolar T L'nin vermiş olduğu tepkiyi de makul karşılamak gerekiyor. Şu an itibariyle, an itibariyle.
Son analizimde de arkadaşlar özellikle vurguladığım gibi Dolar T L'de Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı çok çok afaki bir seviyede olmamak kaydıyla şok bir artış beklenmesinin de doğru olmayacağını, bu kararla birlikte ufak tefek yükselişlerin olabileceğini ama bu yükselişlerin kalıcı olup olmadığını takip etmenin en önemli koşul olduğunu ifade etmiştim. Dolayısıyla arkadaşlar bu cümlemin hemen ardından devam ettiriyorum ki Dolar T L beş yetmiş sekize ulaştı. Son günlerde yaşamış olduğumuz yaptırımlar, operasyonla ilgili bütün dünyanın bizlere cephe aldığı bir ortamda A B D'si, Avrupa'sı, Arap, Arap e, Yarımadası'ndaki ülkeler, şunlar bunlar. Yaptırımları birbiri ardına birer e, sopa gibi bizlere gösterdikleri bir süreçte bile Dolar T L'nin şurada görmekte olduğunuz beş doksan dört direncini aşamamış olması son derece manidar bir durumdur. Ve hep bu nokta üzerinde durmaya çalıştım. Dolar T L bu kadar ağır koşullara rağmen beş doksan dört üzerine çıkmıyor, çıkamıyor ise piyasanın bildiği başka bir şey vardır. Piyasa büyükleri ve oyuncuları Dolar T L için şu anda Dolar T L'yi daha yukarı seviyelerde fiyatlamıyorlar. Efendim Merkez Bankası baskı yapıyor, işte gecede şu kadar milyar dolar e, satış yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Evet doğru. Merkez Bankası doları kontrol altında tutabilmek için bir baskı unsuru olarak zaman zaman kamu bankaları üzerinden satışlar yapmıştır. Ancak değerli dostlar, şunun da hesabını yapmak gerekiyor herhalde. Merkez Bankası on on beş gün boyunca her Allah'ın günü de beş milyar dolar, üç milyar dolar, sekiz milyar dolar doları baskılamak adına satış yapacak bir güce ve kudrete de sahip değildir. Bunu bir yaparsınız, iki yaparsınız ama Dolar T L'nin özellikle operasyon süreci içerisinde on günlük süre içerisindeki hareketliliğini engelleyebilmek için her Allah'ın günü çok yüksek oranlarda döviz satışı yapmakta pek mümkün olacak bir durum değildir. Özetle genel tabloya baktığımız zaman swap faizi dediğimiz bir kavramın en önemli unsur olduğunu bir kere daha ifade edeyim. Swap faizlerinin yüksek tutulmuş olması yabancının bir şekilde aman dikkatli ol, geçmişte de sen swap'tan dolayı çok büyük bir ceza yemiştin, Dolar T L ile fazla uğraşma, afaki hareketler yapmak suretiyle bir kur krizi anlamına gelecek bir voleyle büyük paralar kazanmayı hedeflersen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da swap faizlerini gecelik yüzde binlere, bin beş yüzlere ulaştırmak suretiyle seni T L'ye muhtaç eder şeklinde bir mesaj verildi. Esas durum Dolar T L'de ciddi bir atağın, bir kur krizinin oluşmaması, o kadar ağır şartlara rağmen bir kur krizinin oluşmamasındaki en büyük unsur tamamıyla ve tamamıyla swap politikasıdır ve de swap faizleriyle ilgili olarak e, alınan yükseltim kararlarıdır. Değerli dostlar, bunlar ayrı konular ama Şimdi genel anlamda dolar T L'nin içinde bulunduğu bir tabloya bakalım isterseniz. Dolar T L Merkez Bankası'nın, e, özür diliyorum, e, operasyon süreci içerisinde beş doksan dörde ulaştı. Gelen iyi haberlerle beş seksen beşe doğru geri dönüş yaşadı. Ardından ateşkesin planlandığı gibi sonuçlanacağı şeklindeki haberlerle birlikte şuradaki kritik nokta olan beş yetmiş beş desteğine doğru geri çekildi. Sonrasında dün akşam itibariyle Trump'tan gelen iyimser sözlerle birlikte beş yetmiş beşin altı da görülmek suretiyle beş yetmiş üç seviyeleri görüldü. Kıymetli arkadaşlar, beş yetmiş üç seviyesi bizim için önemli bir seviyeydi. Niçin önemli bir seviyeydi? beş yetmiş üç seviyesinde arkadaşlar şurada görmekte olduğunuz gibi yirmi bir haftalık ortalamamız bulunuyor. Dolayısıyla beş yetmiş iki kırk iki olarak görülmekte olan bu ortalama değerimiz dolar T L için önemli bir destekti. beş yetmiş beş aşağısına, bu desteğin aşağısına gelinmesi durumunda beş yetmişe doğru geri çekilmeler olabilirdi ama beş yetmiş üç seviyesindeki yirmi bir haftalık ortalama önemli bir destek özelliğindeydi ve bu destek an itibariyle çalışmış durumda. Tabii ki bundan sonra Merkez Bankası'nın almış olduğu bu faiz kararı sonrasında ne olup ne biteceğini de yakından izlememiz gerekiyor. Bu da önemli bir durum olmakla beraber şahsi görüş ve kanaatim itibariyle kısa bir süre, bakınız kısa bir süre ifadesini kullanıyorum. Zira Merkez Bankası'nın almış olduğu bu faiz kararının etkisini hemen üç beş gün içerisinde görmemiz mümkün değil. İnsanlar yüksek seviyeden faiz, e, oranlarından belki üç, dört, beş, altı aylık yatırımlarını yapmış durumdalar. Yani faizlerden yeteri kadar nemalanma imkanı olmayan paranın hemen yarın faizler düştü diye faizden çıkıp da dolara veya farklı enstrümanlara gideceğini düşünmemek gerekiyor. Yani çok net bir şekilde Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı vereceği biliniyordu ve bunu bilen, parasını faizde değerlendirmek isteyen insanlar daha öncesinden tedbirlerini almışlardı. iki aylık, üç aylık bir süreyi dikkate almak suretiyle. Bu açıdan biz düşük faiz oranlarının etkisini önümüzdeki birkaç aylık süre içerisinde görebiliriz ve şu an itibariyle özellikle operasyon ardından oluşan sakin tablonun dolar T L üzerinde daha da fazla bir rol oynayabileceğini, bu faiz kararıyla birlikte merkez, e, dolar T L'de oluşan hareketliliğin sınırlı bir hareketlilik olmak suretiyle yeniden beş yetmiş üçteki desteğimizi ve bu desteğin de aşağısında beş yetmiş ve hatta beş altmış beş beş yetmiş aralığının görülme ihtimalinin teknik kriterler itibariyle mevcut olduğunu düşünüyorum. Bakınız kıymetli arkadaşlar, benim analizlerim teknik konulara ilişkindir. İleri vadelere, orta uzun vadelere yönelik değildir şu anda. Zaten o ileri vadeleri düşünen kişiler her an her saniye saat başı dolar ne oldu, İndi mi çıktı mı diye düşünmez. üç beş kuruşluk inişlerde vah vah dizine vurup da düşüyor ne yapacağım ne edeceğim diye oraya buraya soru sormaz veya an be an yayınlanacak olan videoları takip etmez. Onlar kendinden son derece emindir. Parasının değerini korumak adına bu hususta bir karar almıştır ve uzun vadeli bakar. Ama kısa vadeli işlem yapmakta olanlar veya yüksek oranlardan, fiyatlardan alım yapmış olanlar ise, ki aramızda bu hususta dinleyen çok insan olduğunu biliyorum, onlar için dolar T L'deki anlık hareketler bile önemli. Zira şu anda gördüğümüz tablo itibariyle eğer sizler dolar T L'nin Merkez Bankası'nın bu faiz kararı ardından üç beş gün içinde on on beş gün içerisinde altılara yedilere şuralara buralara gideceğine dair bir beklenti içerisinde bulunuyor iseniz bu beklentinizde hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu hususta arkadaşlar gerçekçi ve de objektif olarak bakmak durumundayız. O, o en büyük yaptırımlar sürecinde bile beş doksan dördü aşamamış olan doların şu anda merkezin kararıyla bir şekilde, e, ancak ve ancak gelebildiği nokta beş yetmiş sekiz oldu. beş seksen seviyesinde değerli dostlar özellikle e, şu noktada bulunan yüzde elli seviyesi olarak tanımlamış olduğumuz beş seksen dört beş seksen beş seviyesi dolar T L için önemli bir direnç noktası konumunda. Bu dirence ulaşılabilmesi için öncelikle ve öncelikle beş yetmiş sekiz seksen bölgesinin aşılması gerekiyor. Biz bu bölgeyi aşamadık. Bu bölge eğer önümüzdeki saatler itibariyle de aşılamaz, bu akşam ve yarın beş yetmiş sekiz aşağısında veya genel anlamda beş seksen aşağısında bir kapanış söz konusu olur ise dolar T L'deki güç kaybının kademe kademe devam edebileceğini, beş yetmiş üç desteğinin de sorgulanmak suretiyle bunun da aşağısına gelinme ihtimalinin gündemde olduğunu ve şu seviyeye kadar arkadaşlar beş altmış beş seviyesine doğru, ki operasyon öncesinde bu seviye çok net bir destek olarak çalışmıştı. Bu bölgeye kadar bir geri çekilme ihtimali riski gündemde olacaktır. Dolar T L'nin anlık hareketlerini takip etmekte olan arkadaşlarım için söyleyebileceğim bir bilgi niteliğinde. Haftalık grafiğimiz itibariyle ise arkadaşlar görmekte olduğunuz gibi şurada yükselen bir hattımız var. beş seksen dört seviyesini ifade ediyor. Bu seviyenin aşağısında genel anlamda haftalık kapanışlarımız oluştukça beş seksen dört üzerinde kapanışlar yaşayamadıkça, ki bu kapanışları biz yaşayamadık son dönemlerde bile bir defalık bir beş seksen dört üzerinde bir kapanışımız söz konusu olabildi. beş seksen sekiz ile ve yine geçtiğimiz hafta itibariyle, bir önceki hafta itibariyle beş yetmiş dokuzluk bir kapanışla bu yükselen trend üzerinde kalınamadı. Bu sebepten de dolayı arkadaşlar orta vadeli yükselen trendin de şu anda aşağısında bulunmakla dolar T L üzerinde teknik bir baskının olduğunu, geri çekilme hususunda e, ihtimallerin biraz daha ön planda olduğunu normal koşullar altında söyleyebiliriz. Normal koşul nedir arkadaşlar? Ekstra bir olay olur, ekstra bir problem olur. Biliyorsunuz işte bir tweetle dahi bütün piyasaların allak bullak olabildiği bir ortam içerisindeyiz. Bu tablolar arkadaşlar normal koşullar altında e, içinde bulunduğumuz seyir içerisinde üzerinde durabileceğimiz unsurlardır. Ve dolar T L için arkadaşlar e, en önemli, en büyük kritik desteğimizin iki yüz haftalık, iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan evet şuradaki sarı hatla görmekte olduğunuz beş altmış dört beş altmış beş seviyesi olduğunu bir kere daha ifade etmiş olayım. Zira beş altmış beş seviyesi e, mevcut harekat öncesinde de defalarca test ettiğimiz, aşağısına gelmek istemediğimiz son dönemlerin önemli bir destek noktası durumunda. Dolar T L'nin kademeli olarak yükseliş eğilimini devam ettireceğini düşünüyorum. Özellikle Kasım ve Aralık aylarının biraz daha zor geçebileceğini, özellikle enflasyonun e, bu aylarda daha zorlu seviyelerde e, merkezin beklentilerinin dışında gelebileceğini ve bu paralelde dolar T L'nin e, bankaların sendikasyon kredisine olan ihtiyaçları, büyük şirketlerin bir şekilde ödemek mecburiyetinde oldukları borçlarını bir şekilde reverse edebilmeleri bakımından dolara olan ihtiyaçlarının olması gibi gibi sebeplerle yıl sonuna doğru dolar T L'de biraz daha hareketli, biraz daha altı seviyesine yakın bir konumda olması beklenebilir. Ancak an itibariyle Merkez Bankası'nın vermiş olduğu bu kararla bir karar paralelinde dolar T L'de yaşanmakta olan hareketliliğin biraz kısa vadeli olabileceğini ifade etmek istiyorum. Her an her saniye bu etkiden kurtulabiliriz. Şimdilik hoşça kalınız arkadaşlar. İyi akşamlar, selam ve saygılarımla. İlerleyen anlarda belki e, vakit bulabilirsem borsa hakkında da bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Hoşça kalınız.